Yeah, looking out for the rollers, sipping whiskey from the solo, me sober. Always had a chip, guess it's more so about her. I'm always 2-1, you don't never see.
Herkese arkadaşlar, ben Cevap Box Max Çekisi'nin 4. bölümünü çekiyoruz arkadaşlar ve Return the Moon Base 9 attım map'teyiz, umarım oyunu kazanırız. Ben desteklemek istiyorsanız like unutabilirsiniz. Hemen ortaya ilerleyeceğim. Bu arada gençler, video like atmayı unutmayın yani. Bildiğiniz üzere like ve yorum attığınız takdirde emeğimin karşılığını vermiş oluyorsunuz. Birazcık sinirli bir video olacak yani. Target'ıra falan denk gelirsem büyük ihtimalle ana bacı düz gireceğim. Ah, target. Target atacak kesin. Atmadı, tamam. Gençler, niye sinirliyim diye soracak olursanız abi bakın şimdi. Full Iron'ım, bir adama team dedim. Team olduk. Adamla adam akıllı cidden böyle kardeşim dedim. Hani Türktü. Ege Bey 03 mü ne? İşte ismim. Team olduk abi. Ben buna item falan attım. Sonra bunun team'i arkadaşı varmış bunun. İşte team arkadaşıyla geldi, beni kesti. Ben ana bacı düz girdim. Sonra Targeter'a denk geldim. Bütün map'i dolaştırdı. Şimdi de ölürsem büyük ihtimalle yine gireceğim ana bacı. Çünkü cidden sinirleniyorum gençler. Mal mal ölüyorum yani. Adam akıllı beni... Bak. Hep aynı şey. Adam akıllı gelip de kesen yok abi. Adam akıllı gerçekten gelip kesen yok. Cidden ben de sinirleniyorum. Kusura bakmayın yani. Neyse, şöyle ilerleyelim. Bu arada gençler, büyük ihtimalle bu videoda RSMB var. Abi ben bu map'i bilmiyorum ya. Bir dakika, chestplate bizde mi? Bizde, tamam. O zaman sülalemiz rahat abi. Evet, chest lütfen, kılıç, evet. Şunu niye aldıysam at. Neyse, gidip adam keselim yani, yapacağımız bir şey yok. Dediğim gibi bundan dolayı birazcık sinirliyim. Beni affeyleyin yani bu videoluk. <clears throat> Neyse, RSMB falan ne, birazcık bundan bahsedeceğim. Zaten hepiniz biliyorsunuzdur yani. RSMB gençler şöyle bir şey. Motion blur var ya, blur nasıl okunuyor? Motion blur öyle bir şey. Öyle okunuyor. Bir dakika, ben bu adamı keseyim lütfen. Gel buraya. Bir vuruş daha atarsam büyük ihtimalle ölecek. O yüzden hiç jitter yapmayacağım bu adama. Bir vurduğumda ölecek. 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 Hadi bir vuruş. İlla jitter mi yapayım <laughs> yani? Jitter yaptım, öldüm. Neyse, şimdi şurada bir tane daha adam var ama burada bir chest vardı. Aynen burada. Lütfen olta çıkmadı. Neyse, canımız sağ olsun diyelim ve gidip şuradaki adamlara bir dalalım, dalaşalım. Çünkü cidden adamlara dalıp sataşmayı çok seviyorum. Bence çok eğlenceli. Evet evet evet, lütfen bir dakika. Ben gelmeden ölme. Ben gelmeden ölme. Hop, bunun oltasını alırım ben 9'a.
Sen bana clean up atamazsın. Sen bana clean up atamazsın. Zaten canım full de nereye clean up atıyorsun sen? Heh, gel şimdi. Ben seni yukarıdan böyle fırlatayım da. Evet abi. Aşağı attık o adamı. Güzel. Şimdilik şu ayak kaskı bir giyelim. Gidip şuradaki adamlara dalaşalım yani. Güzel kestik açıkçası orada adama clean up'ı best attık yani. Şu yayı al, bunları birleştir. Tamam. Bir envanter düzeni yapacağım şimdi. Çünkü cidden envanter düzenine ihtiyacım var. İyi vurdum. İyi vurdum. Güzel kaçtı adam da. Tamam abi, ben full iron oldum. Şimdi şu itemları at. Bunu al böyle. Hayırdır lan, bana mı geliyorsunuz? Tamam gelin. Tamam. Şimdi gelin abi, gidip ben bu adamları bir de keseyim. Konuşamadım. Neyse kusura bakmayın. Gidip bu adamları da bir kesmek istiyorum. Çünkü bunların ölmesi lazım. Bunlar ölürse deathmatch başlamıyormuş. Şimdi fark ettim. 5 kişi kalacak. Neyse gidelim. Bu arada gençler video like yorum atmayı unutmayın yani. Bildiğiniz üzere like yorum attığınız takdirde beni desteklemiş oluyorsunuz yani. Baya güzel oluyor. Şimdi ortada 3 tane adam var. Burada çok güzel bir clean up ortamı var. Ben seni görmedim mi sanki? Görmedim mi? Biliyorum abi, biliyordum ya. Ekmeği yere atıyor imansız <laughs> köpek. Abi ben kaçarım. Çok sıkıntı değil yani. Ben önceki targetleri bütün map dolaştırmış adamım. Seni de dolaştırırım. Çok sıkıntı değil yani. Köpek gibi gezersin peşimde. Tamam. O ateşi söndürmekle oyalansın diye bir ateş yaktık. Yandın şimdi. Daha durun abi. Bunlar başlangıç. Ben bu adamı bütün map dolandırıp keserim. Yakar yakar keserim hatta. Hiçbir şey olmadı hadi. Yani o yüzden sülalem rahat. Şimdi yanmadın orada. Pro musun? Abi tıklayamadım. Tıklayamadım. Sen misin lan burada tek akıllı? Clean up adam geliyor zannettim. Var ya korktum. Oh tamam. Abi tamam. Bir sakinleşelim, bir sakinleşelim.
Güzel kestik açıkçası adamı. Şimdi deathmatch'ı bekleyeceğiz sakin. Uslu bir çocuk gibi. Deathmatch'ı bekleyip deathmatch'te de adamlara dalışacağız. Güzel açıkçası, bu video büyük ihtimalle çıkacak gençler. Bu arada video like yorum atmayı unutmayın. Bildiğiniz üzere like yorum attığınız takdirde hem beni desteklemiş hem de mutlu etmiş oluyorsunuz. Yani gençler, cidden hani like'larınızı esirgemeyin diyebilirim. Hatta diyorum yani. Şimdi ben yukarıya çıkıp buradan taktik yapacağım açıkçası. Çünkü taktik yapmaya ihtiyacım var ya da dalaşacağım ya, dalaşacağım. O kadar noob değilim abi ben. O taktiği yapacak kadar değilim. Abi team misiniz? Mustafa PvP RG of, isme bak be. Çok pro abi. Abi çok pro. Şu ölüyor. Sen bir öl ya. Sen öldün. Sen ne yapıyorsun la orada? Taktik falan mı yapıyorsun? Evet abi, dal Mustafa, dal ona. Emre Pro. <laughs> Abi full Türklerle kaldık. Çok iyi ya. Hop şöyle bir Katniss atsam iyi olacak da. Sağ ol RG'ci diyor. Abi hepsi RG'ci bunların. Tamam sen bir gel. Seni ben bir öldüreyim de. Tamam o da yandı. Şimdi sen de öl. Seni de <laughs> yakayım be. Abi herkesi yakıyorum. O yanarak öldü. Bu da. Evet. Bunu da ben kestim abi. Güzel. 6 kill'le güzel bir oyun oldu. Neyse gençler, bir videonun sonuna geldik. Dediğim gibi videoyu beğendiyseniz like yorum atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Ve lobi atımı bitireceğim. Bay bay.